da salamlar ben özüm bugün sizlerle bugün sizlerle bir yerde bugün sizlerle şimdi geçiniz evet. dostlar bugün sizlerle bir yerde Mastercraft oynuyoruz aman tanrım ne tarım Mastercraft böyle olar o derece diyeceğimiz. Güzel bir tane oyun. Güzel Dünya şey. Dünyaca bir şey. Ne diyeyim? Dostlar dünyaya girdim. Bu deyika bir bir. Bakın asfalt yol. Tamam. Bakın. İki al, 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 al bayrağı da koydum bina da tistim, İki üç ev de çizdim. İki market çizdim. Hastahana, polis merkezi, itfaiye de Ee, mezarlığına kadar tistim, Tane çizdim. Farm da çizdim. Belediye binasına bak. Bunu da tistim. Olmuş bir de Azerbaycan'ın en büyük Mastercraft'ta oynayanlar arasında en büyük kalan çizdim. Bol sahasını düzelttiyim. Sandığı düzelttiyim. Sandığı, Sandığı bu arada sayılıdır. Sayı ile eləmişim. Bakın bina düzelttiyim. Bu depo idi depo. Düzelttiyim depo düzelttiyim. Meytef düzelttiyim. Oh Hamsın değil hemen düzelttiyemeyim. Ama seni bence atmışım. Dene bu marketten başka. Onu başka adam ziyaret Bakın dostlar. Asfalt çevreyle burada bir tane fazla bir video Eğer yol üstü adamın tuvaleti gelirse biri ne diyeyim. Tuvalet el yüzüme yedim. Gelsen tuvalete girdim. Kapını bağladım. Temiz alın kalan bir defa Gelsen Lazım olan elisən. Durusan sıfırı da artırsan sıfırda yoxdur ki. Əlin üzünü yuyusan çıxan gələcək. Yəni hər şey var. Oydu Bankhan Dimension. Bax o iki al bayrağı dedim amma. İki al bayrağı dedim amma biri demedim. Bugün bankaya sert blok koydum. Yanlış blok. sen bunu Bugün sadece şehrimi size göstereceğim. Adımı da president koymuşum. Böyle artık ölçadık. Bizim bu alı bayrağı O da ne dedim? <laughs> Parka kadar var ya. Yani. Ne diyeyim? Ne? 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 Bundan kalacak bir şey sen de. Parkı düzelten niye başka bir şey de düzeltmeyin? Fayın komplemanı düzeltmişim. Denizli Bak gram deymişim. Bunu da gram ettim değil mi? Cepa gram. Alab maa bankaya da yetiştim değil mi? İşte beni sevdi ama değil. Bu bankaya bu babu hiç simen zaptmış mı? Oy. Bunu mu zaptmış emis dizaynı Başka da mı elistir? Hala mı öyleliyim? Bildiğim olur pardon. Bunu ben düzeltmişim. iç dizaynı bunu bir. Bunu da ben düzeltmişim. Bunun iç dizaynı ben özüm öz canımla eylemişim. Asfaltı özüm öz canımla eylemişim. Bu Teşekkür ederim buranın kapısını görmüş. Hadi Aha. İçine de böyle. Yok çıkabı da koydum. Buraya. Meter. Böyle buraya gelsin okusan. Böyle bunlar. Şöyle kalın kalın yani. Harada kalın kalın kalbiseniz. Kalka. Bakın bu şey bu blok kalın kalın. Her yere ses atın. Bak zaten ses atın. <laughs> kuyunun önce bir defa içinde hepsi vermiştim önce çömeldi o yüzden de şey oldu ee, neydi hmm, server modum belki Ne yok kred var ki asfalt çok çok fazla asfaltı buradan belediye belediye binasında bu bir burada bir yer. Ya. Yani. O reklamlar az gelsin. Dostlar, e, Hayda, bu ne? Dostlar, yani. Oydı bu ne? Aa, döndü. Ban yedim. Dostlar bugün sizlerle bir yerde Mastercraft oynadık ama ben yediğimize göre aklımdaki bütün planları danışanmadım. Neyse kanalımız 109 abonedir ama yine de bölmeyi istedim. Bölmeyi cahit edin. Abone olun. Öldürürüm. Neyse